Ne yapıyorsun?
Sakın inme arabadan.
Mesut!
İnme dedim. Nereye lan?
Abi!
Nereye dedim lan? Bu ne oğlum, bu ne?
Abi bırak beni, ben gideyim.
Nereye lan? Ne yapmaya? Adamları bulduğunda bize mi söylemiyorsun?
Onlara da sıra gelecek. Ama önce babalarını geberteceğim. O Akifleri geberteceğim.
Geberteceksin. Bu silahla.
Evet bu silahla. Savcıya falan çıkmayacak o.
Lan. Gerizekalı mısın lan sen? Ha? Gerizekalı mısın?
Abi.
Konuşma. Hiç mi bir şey öğretemedik lan sana kaç senedir? Kovaladığımız itlerden farkın yok mu oğlum senin? Ha? İtler gibi sokaktan silah bulup dayılık yapmak ne demek?
Abi. Pınar. Ölüyor abi o adamlar yüzünden. Pınar ölüyor.
O zaman delikanlı olacaksın. Gidip kendi silahınla vuracaksın. Yiyorsa bir tane de kendine sıkacaksın. Böyle serseriler gibi plan kurmayacaksın. Çocuğunu düşünmeyeceksin. Rıza babaları bizi unutacaksın. Gidip ne yiyorsan yiyeceksin. Başına ne geliyorsa da katlanacaksın.
Abi.
Yok abi abi.
Abi.
Sen buradan.
Ali, hastaneden haber var.
Pınar.
Çok kısa, ne olur.
Ali.
Pınar.
Neredesin? Gel al beni buradan hadi.
Ali.
Ali!
Ali. Ne oldu Ali?
Ali!
Kurtulmuş abi. Kurtulmuş.
Rıza baba.
Amirim, iyi bir haber daha var.